Pek açasım da yok açıkçası. Haydi bismillah başlıyorum. Evet. Yeni bir videodan herkese merhabalar. Bu videomuzda dostlar belediye binası on beş güncellemesi geldi bildiğiniz gibi. Ee, güncellemeye şöyle bir bakış atacağız. Ee, ayrıyetten e, yükseltmelerimizi de yapacağız. Onun dışında burada e, bir sürü işte kahramanlarımız dahil e, savunmalardan kartal topu, kaya saçar, gizli Tesla vesaire bunlara seviyemiz geldi, seviyeye geldi. Onun dışında Supercell bayağı tema değişikliği yapmış burada. Ee, Hero kahramanlarının göründüğü bölüm profilde bayağı değişmiş. Onun dışında altın bilette görünüm kısmı bayağı şekillenmiş durumda ve e, bence en güzel detayın olduğu görünüm. Burada görünüm değiştir dediğimizde kahramanlarda daha güzel bir e, sekmen e, bizi bekliyor. Gayet güzel olmuş burası da. Buradaki e, özellikle fazla hero skin'i olan, kostümü olan arkadaşların bayağı güzel, eğlenceli bir e, tablo ile karşılaşacağı e, e, manidardır. Onun dışında gelelim bu videoda ne yapacağız? Videomuzda e, yükseltmelerimize tam başlayacağız. Yükseltmelerden ne yapacağım? Burada ilk olarak kartal topuna bildiğiniz gibi seviye geldi. Kartal topunu yirmi gün beklemeyeceğim arkadaşım. Direkt yapıştıracağım, çekici geçeceğiz. Buna çekiç basacağız. İnşaatçı çekici. Onun dışında elimde bir tane çekiç var. Ee, inşaatçı çekici, pardon. İnşaatçı kitabı var. Bir tane de inşaatçı çekici alacağız. İki tane yani kaya sıçraları da bu, burada e, maxlamış olacağız. Onu da söyleyeyim. Yani uzun lafın kısası e, kartal topu, kaya saçarlar. Bunun ikisini, üçünü e, maxlamış olacağız. Her neyse e, biraz icraate dökelim bu dediklerimizi. Şöyle gelelim abi. İlk olarak dediğim gibi çekiçle e, kartal topunu şöyle hemen bitirdim gitti. Ve kartal topu tamı tamına altı seviyesine ulaştı. Şu ortaya bir alacağım. Ortaya alıp incelemem lazım. Gerçekten çok şık duruyor teması. Görünümü gerçekten çok beğendim. Siz de beğenmişsinizdir. Umarım e, güzel duruyor gerçekten. Belediye binası on beşe yakışır bir renk tonu ve e, o altın e, sarısı, altın sarısı özelliğini kaybetmemiş bir e, seviye olmuş gerçekten altıncı seviyesi kartal topunun. Onun dışında gelelim. Geliyoruz, durmuyoruz. E, lig madalyasına geliyorum hemen. Buradan inşaatçı çekicini alıyorum yüz yirmi madalyaya. yüz yirmi madalyaya aldık bunu abi. Ne yapıyoruz? E, elimizde bir tane de kitabımız vardı. Bu kitapla da beraber e, birine çekiç basacağım. Diğerine e, kitapla bitireceğim. Onu söyleyeyim. İlk olarak geleyim kitap, e, çekiçle basalım. Bu arada kaya saçarın rengi çok güzel değil mi? Valla beni benden aldı şu anda. Gerçekten çok koyu bir koyu bir mor rengi çok yakışmış. Altın sarısı da bayağı göze çarpıyor yine e, kartal topunda olduğu gibi. on dokuz gün on iki saatten kurtularak direkt yapıştırıyorum abi şeyi, inşaatçı çekicini ve e, birinci kaya saçarı da Kayayı da bitirmiş oluyoruz. Geliyorum diğerine. Diğerini nasıl yapacağız? Diğerini çekiç yardımıyla yapacağım. on, yirmi bir milyon üç yüz bin altını şöyle basıyorum ve buradaki inşaat kitabımızı da kullanmış oluyorum ve tamı tamına iki yüz elli dört seviyede olduk bu arada. iki yüz elli dört seviyemizde hayırlı uğurlu olsun. Seviyede atlamadık demeyiz videoda, canlı yayında. Onun dışında burada kaya saçarları da gördüğünüz gibi max yaptım. Bunları bir ortaya çekeceğim. Şöyle ortaya bir çekelim. Ortada inceleriz. Gel abi sen de buraya. Gel buraya. Tamam. Çok güzel. Şimdi duruyor muyuz? Durmuyoruz. Ne yapıyoruz? Kahramanlara geçeceğim. Kahramanlardan madalyamız var zaten. Madalyalardan kahraman çekici yine alacağım. Elimde bir adet zaten kahraman çekici bulunmakta dostum. Bir adet kahraman çekici, bir adet e, kahraman kitabım var. E, bir tane daha çekici alacağım. E, dolayısıyla üç tane seviye basabileceğiz kahramanlara. Peki hangi kahramana basacağız, basacağız diye e, soracak olursanız ben kraliçe taraftarıyım arkadaşım. Kraliçeyi basarsak daha rahat olur gibime geliyor. Kraliçenin iki seviyesi kalmış olur. doksan yaparız kısa sürede. Onu da onu da söylemiş olayım. Evet, uzun lafın kısası, geliyorum hemen. İlk olarak e, kitabı kullanacağım. Neden diye soracak olursanız burada maliyeti daha düşük olduğundan ilk önce kitabı basarsanız diğerlerinde zaten çekiç kullandığımızdan maliyeti fark etmeyecektir. O yüzden ilk olarak kitap kullanmak mantıklı olacaktır. O yüzden üç yüz elli iki bin e, kara iksiri harcayarak kraliçeyi seksen altı seviyesine ulaştırıyorum ve kitapla da şöyle bitirelim hemen. Sonrasında geliyorum kraliçeye e, çekiçle beraber seksen yedi seviyesine ulaştıracağım. Şu şekilde. Bitti mi? Bitmedi tabii ki. E, lig dükkanına gelelim. Lig dükkanından kahraman çekicini şuradan alıyorum hemen arkadaşım. Sonrasında geldim. Geldim kraliçeye. Kraliçeyi şöyle seksen sekize yapıştırdım gitti. Kraliçenin iki seviyesi kaldı artık. iki seviye daha sonra maxlamış olacağız. Evet, doksan seviye kraliçemizde olmadı demeyiz artık. Bakalım kraliçeyi maxladıktan sonra ilk hedefim koruyucu olacak. Siz de böyle yapmanızı tavsiye ederim. Koruyucuyu, koruyucuyu, kraliçeyi ilk olarak maxlayın abi, kafanız rahat olsun. Son olarak e, şampiyonu veya kralı basabilirsiniz. E, kralı basmanız daha mantıklı olur son olarak. E, onu da söylemiş olayım. Şimdi bir gelelim büyülü ögelerimize. Büyülü ögelerimizden neler var daha? Laboratuvara geleceğim. Laboratuvardan bir adet savaş kitabım, bir adet savaş çekicim, bir adet de savaş çekici alacağız yine. Bir adet de büyü çekicim var burada. Rünlerim falan var. Rünleri de kullanarak dolu bir, dolu dolu bir geçiş videosu. Pardon, geçiş videosu demişim. Yükseltme videosu yapmış olacağız. Şimdi uzun lafın kısası laboratuvara geliyorum hemen. Laboratuvardan neyi basasım var? Neyi basasım var? Büyülerden, büyülerden klonu basacağım. Bir adet büyü çekicimiz var elimizde. Kitabımız yok sanırsam.
Kitap var mıydı lan? Kitap varsa diğerini de basarız. Yok, kitap yokmuş. Aynen. Kitabımız bulunmamakta. O yüzden çekiçle basacağım sadece bir tane. Şuradan laboratuvara geleyim yine. Laboratuvardan ilk olarak icraatımız gelip buradaki klonu sekiz seviye yani max seviyesine ulaştırmak. Şöyle bir maxlayalım dostum klonu. Okey, tamamdır. Sonrasında askerlere geleceğim. Askerlerden tamı tamına üç tane askerimizi bu videoda maxlamış olacağız. Hangileri olacak onlar? İlk olarak şifacı olacak dostlar. Şifacı bildiğiniz gibi yürüyüş yapan her, e, her arkadaşımızın kara olsun, hava olsun e, vazgeçilmez askerlerinden bir tanesi. O yüzden on yedi gün tasarruf da sağlay- sağlayarak şifacıyı max düzeyine ulaştırmış olacağız. Şöyle şifacıyı maxlayalım, uzun lafın kısası. Sonrasında geliyorum arkadaşım. Hemen ne yapıyoruz? Buradan savaş çekici alacağım bir tane de, tamamdır. Şimdi savaş çekicinin diğerini neyi yükseltsek neyi yükseltsek. E, valla bir yanım diyor biniciyi bas. Binici kullandığım bir, as bir asker normalde. E, efsanelikte vesaire değil ama e, turnuvalarda vesaire kullandığım askerlerden bir tanesi binici. Onun dışında e, biniciden daha önemli olan e, burada bebek ejder, normal ejder var. E, gerçi ejderi de fazla kullanmıyorum ama ne bileyim. Bassam mı? Basalım bence ya. Bebek, bebek ejderi ilk olarak basacağım. Bebek ejderi şöyle bir on sekiz milyon e, iksiri basalım. Savaş kitabıyla da şöyle tek tıkta bitirdim gitti. Ondan sonra burada normal ejder var. Bir tane daha e, askerimizi maxlayabiliyoruz. Çekicimiz var yani. Goblin, e, ejder var. Yeti'yi, Pekka'yı falan basmayacağım. Onlar bir tık bekleyebilir. Biniciyi de basmayalım. Valkyrie'yi geçtim abi. Buz golemi var ama onun için kara iksirimiz yok tabii ki. Evet, basacak tek bir seçenek kaldı. O da nedir? Ya Goblin ya da e, ne olacak? Ejder olacak. Vallahi arkadaşlar ben uzun lafın kısası Goblin'den yana kullanacağım bu tercihimi. Neden diye soracak olursanız ejderi rutin olarak efsanelikte vesaire kullanmıyorum. Yani ejder kullanmayan biri olarak ejderi şu anda maxlamam bir tık saçma olacaktır. O yüzden Goblin, e, Goblin daha e, kullandığım bir asker. O yüzden Goblin'i maxlamak daha mantıklı olacak diye, diye düşünerek Goblin'i şöyle maxladım gitti abicim. Evet, Goblin'i maxladık burada. Bebek ejderi maxladık ve şifacıyı bastık askerlerden. Büyülerden ise ne yaptım? Büyülerden de sadece burada e, klon büyüsünü basmış olduk, maxlamış olduk diyelim. İşimiz var daha. Burada kara iksirle basılacak bir sürü askerimiz var. E, iksir ile basılacak sadece üç tane Ejder, Pekka ve Yeti, Yeti'nin seviyesi kaldı. Bunları da bastıktan sonra Tamamdır. Laboratuvarda işimiz biraz azalmış olacak. Evet, asıl meseleye gel-, gelecek olursak, e, asıl mesele neydi? Ka-, e, savunmaları basmak. Savunmalardan da en azından ağır savunmaların çoğunu bitirmiş olduk. Kaya saçar, kaya saçarlar, kartal topu, bunlar bitmiş oldu. Sıradaki savunma hedefimiz, hedefimiz ne olacak? İnşaatçı kulübeleri artı bir de, e, ne olacak abi? Gizli Tesla. Evet, gizli Tesla'nın birini şuraya alayım. Gizli Tesla'nın gerçekten görünümünü sevdim. on sekiz gün olmasına rağmen görünümü çok albeni bir görünümü var. on dört seviyesinde, on dördüncü seviyesinde. on sekiz gün gibi bir, e, süre zarfı istiyor ve on dokuz milyon yüz binde altın maliyeti istiyor Tesla. Evet, bunları söyledikten sonra arkadaşım gelelim bir büyülü ögelerimize bakalım, e, daha neler yapabiliriz. Evet, elimde şu anda altın rünü var, iksir rünü var. Şöyle bir şey yapacağım. Ee, yeni askeri merak etmişsinizdir, e, hepiniz. İster istemez ben de merak ediyorum az çok. O yüzden geleceğim burada yeni askeri, e, açmak istiyorum. Kara Kışla'ya geldi bildiğiniz gibi. Çırak koruyucu. Ee, bakalım ne kadar iş yapacak, ne kadar yapmayacak. Hava ve kara, e, askerlerini barındırabiliyor içerisinde. Onun dışında barınma alanı yirmi, hareket hızı ise yirmi olarak göze çarpıyor dostlar. Ne yapacağım arkadaşım? Ne yapacağım? Şurada bak. Toplayabiliyoruz mu? Toplayabiliyoruz. Tamam. Ne bileyim, Efsane Ligi'nde orada ganimet arabası olması biraz saçmadır aslında. E, Titan'dan kalmış. Her neyse, bu detaysız bilgiyi verdikten sonra hazineyi de toplayalım bir şöyle. Bu arada hazine de değişmiş gibi biraz. E, aynen değişmiş gibi duruyor gözüme. Şimdi hazineyi topladım. on üç milyon, e, iksirimiz oldu. on üç milyon ne demek? Bizim, e, çırak koruyucuyu açmamız demek oluyor. Çırak koruyucuyu da bu videoda açmış olacağım. on üç gün süre zarfı var. Sıkıntı yok abicim. Yavaştan on üç gün, e, olur. Buna herhangi bir, e, kitaptır, ne bileyim bir şey harcamayacağım. Çekiç vesaire harcamayacağım. Yavaştan iki hafta süresinde, e, çırak koruyucu da açılmış olacaktır diyelim. Şöyle yükselttim gitti on üç milyon iksire. on milyonda neyimiz var? on milyonda yaklaşık, e, altınımız var. Altına ne basabiliriz? Altına duvar basabiliyoruz. Güdümlü hava mayını. Altına bir şey basmaya gerek yok ya, aynen. Tesla'lara basarım. Tesla'lar içinde biraz ganimete ihtiyacımız var. on dokuz milyon ganimet. Onun dışında burada inşaat kulübeleri var. İnşaat kulübelerini de beş seviyesine ulaştıracağız yakın zamanda diyelim. Evet. Güncellemeye bakışımız, yükseltmelerimiz bu şekildeydi. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki